Evet, bugün 16 Ağustos 2025. Benzinimizi doldurduk ve yola doğru çıkıyoruz. Gün içinde çıkmak neredeyse imkansız hale geldi artık. Çünkü hava Antalya'da inanılmaz sıcak. 40 küsür derecelerde yaşıyoruz. Aşağı çıkayım. Mecbur akşama doğru ancak tur planları yapabiliyoruz. Aslında bir saat falan geç kaldım sayılır ama bakalım, spontane bir tur daha olacak. Beycik taraflarını düşünüyorum. Beycik'ten geçebilirsem bir tık daha ilerisine geçmeyi planlıyorum. Ama tamamen spontane. Ne yaşayacağız, ne göreceğiz bakalım. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olursanız da sevinirim. Beycik sapağından içeri giriyoruz. Burası Üçoluk, Karagöl ve Altınyaka'ya gidiyor. Şimdi hedefim Beycik'i geçip Karagöl tarafına sapmak. Ya Karagöl ya da Altınyaka'ya geçmek var. Ama zaman kısıtlı şu anda, akşam olmak üzere. Yine de bakalım. Deyim buraya çıkalı en son ne zaman oldu? Yıllar oldu herhalde ya. Hatırlayamıyorum. Çok uzun zaman oldu. Yolu da karıştırmazsam iyi. Şu anda Beycik'i geçiyorum. Hemen şu sağ tarafımda, şimdi uygun bir açıyla çekerim. Tahtalı'yı geçtik. Akşamlar amca. Sana da iyi akşamlar inek.
Evet, şöyle gösterecek olursak şu karşıda görünen dağ Tahtalı. Oradan buraya gelen bir yol var tabi. Geçen videoda onun arka tarafındaydım. Şimdi de bu yolu geçelim bakalım. Tahtalı Dağı hakkında kısa bilgi vereyim. Diğer adı Olimpos Dağı diye geçiyor yanılmıyorsam. 2365 rakıma sahip Olimpos teleferiğin de üzerinde bulunduğu bir dağ. Yolumuz şuradan. Şu dayılara bir sorayım. Selamünaleyküm. Bu yol nereye gider, bu yol nereye gider?
Bu Üçoluk Yaylası'na gidiyor.
Bu Üçoluk. Burası Karagöl tarafına giden yol burası mı?
Karagöl, Üçoluk aynı güzergahta olması lazım. Burayı bilmiyorum.
Ha, burası ama şey.
Burası Üçoluk, Karagöl, işte Gödene'ye çıkması lazım orada.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi bilmiyorum, bayağı yollar değişti.
Tamam, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Canberk buradan
Evet, buradan gidelim bakalım. Yanlış yol muyuz? Doğru yolda mıyız? Evet, burayı hatırladım. Tamam, doğru yoldayım. Yangın havuzu vardı. Ve buradan çıkıyorduk. Tamam, doğru yerdeyiz. Yükseldik, serinliğe geldim. Şu karşı taraf, şu zemin biraz kaygan olduğu için dikkatli gidiyorum. Karşı taraf Tahtalı. Hemen uç noktasında Olimpos teleferik görünüyor. Gideceğim yol Gödene tarafı. Şu yukarıdaki sismiş. Ben yangın şüphesiyle baktım ama.
Yağmur ihtimali de var. Bakalım ıslanır mıyız yaz günü? Oh. Karadeniz'i andırmaya başladı buralar. Her taraf sis. Güzel de ormandan geçiyoruz. Tozu dumana kata kata geldiler. Şimdi şurada küçük bir geçit vardı. Aşmam gereken o geçitten sonra bir köy vardı. Sonrasında zorlu bir yol ve yol ayrımı. Bakalım doğru hatırlıyor muyum buraları? Oo, keçilere bak.
Ah! Ulan hakikaten baktığın yere gidermişsin ya. Taştan kaçayım diye odaklandım taşa. Taşın üstüne gittim sürdüm ya. Ha, Çukuryayla, Üçoluk, Karagöl. Çukuryayla yol ayrımı burası. Tamam, şimdi jeton düştü. Ben de bu yolu arıyordum. Merhaba inekler. Nereye gitti o köpek? Şimdi de hindiler. Oo, her yerde köpek. Altınyaka'ya mı gideyim, Karagöl'e mi? Hadi Altınyaka'ya gideyim. Sislerin içinden canım, koşarak koşarak gel bana gel. Hadi bakalım. Yok mu ya bir şöyle bir insan çıksa karşıma, iki otursak, sohbet etsek.
Ortalık kararmaya başladı ya sisten. Vallahi bir tırsmadım değil ya. Karanlık da zaten orman. Haydi bakalım. Saat 7:30. Oo, burası neresiymiş ya? Ha. Şu ileriye gideyim. Of, sise bak. Şurada bir mola vereyim. Hem montumu giyer miyim? İşte şunu da çekelim. Şu anda saat 8'e geliyor. Hava karardı, kararacak. Fakat halen asfalta çıkmış değilim. Biraz fotoğraf video işine fazla takıldım.
Evet, şu anda Akyaka'ya indim. Akyaka'dan şimdi nereye devam edeceğim? Üçoluk. Ovacık mıydı? Üçoluk, Ovacık. Neyse işte o taraflara doğru asfalttan devam edeceğim ama artık karanlıkta da ormanda durmamam iyi oldu. Asfalta çıktım. İçimde sevda. Seni görelim bir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Efendim, abone olur, beğenirseniz de sevinirim. Herkese iyi akşamlar.